Evet, D1 paralel D2 olmak üzere kaç üçgen çizilebilir? Bir köşesi A olan kaç üçgen çizilebilir? Sorularında arkadaşlar şunu yapacağız. Şimdi kaç üçgen? İki tane çözüm yöntemi var. Birincisinden bahsedeyim. Kaç tane nokta var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu 7 tane noktadan sen herhangi üçünü seçersen bir üçgen belirtir. Ama aynı doğru üzerinde örneğin bu 4 tanesinden herhangi üçü üçgen belirtmez. O halde ben 4'ün üçlüsünü çıkaracağım. Alt taraftaki herhangi 3 noktadan 3'ü de yine üçgen belirtmeyeceği için birinci çözüm yöntemi de bundan sonuca ulaşabiliriz. Yani bunun sonucu 7'nin üçlüsü ne arkadaşlar? 7 çarpı 6 çarpı 5 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1. Şurası 6 ile sadeleşti. Eşittir 35 eksi dedim. 4'ün üçlüsü 4'ün birlisine eşittir zaten. 4 dedik. 3'ün üçlüsü de 1 eşittir. 35'ten 4 çıkar. 31 1 çıkar. O halde 30 tane üçgen elde edilebileceğini söylemiş oldum. Bu bizim birinci çözüm yöntemimiz olsun. Şimdi de ikinci yoldan bahsedelim. Arkadaşlar ikinci yolda da şöyle diyeceğiz. Şimdi üçgen olması için yukarıdaki doğrudan iki tane nokta, aşağıdaki doğrudan bir nokta alabiliriz. Yani iki yukarıdan bir aşağıdan alabilirsin. Veya tam tersi bir tanesini yukarıdan iki tanesini aşağıdan alırsan yine üçgen belirttiğini söylemiş olursun. O halde 4 tane yukarıdaki noktadan 2 noktayı 4'ün ikilisi, bir tane noktayı aşağıdan 3'ün birlisi şeklinde seçtin. Artı yukarıdaki 4 noktadan birini seçtik. Alttaki 3 noktadan 2 tanesini seçtik. Şimdi 4'ün ikilisi ne? 4 kere 3 12. 2'ye böldük. 4 çarpı 3 2 çarpı 1 6 çarpı 3 dedik. Yani burası ne olmuş? 18 olmuş. Artı 4'ün birlisi 4'tür. 3'ün ikilisi zaten 3'ün birlisinde 3'tür. 4 kere 3 12. 18 artı 12'den cevabı 30 olarak söylemiş olduk. Artık iki tane yol var. Hangisini tercih edersiniz bilemem. Bir köşesi A olan kaç üçgen çizilebilir? İkinci çözüm yönteminden yola çıkacağım. Şimdi arkadaşlar biz hani 2 yukarıdan 1 aşağıdan veya 1 yukarıdan 2 aşağıdan seçiyorduk ya. Bu sefer yukarıdaki bir noktanız belli. Kim o? A noktası. O halde arkadaşlar yukarıdaki biri belliyse demek ki benim burada bir tane geriye kalan 3 noktadan birini seçme hakkım var. 3'ün birlisi çarpı alt taraftaki 3 noktadan da bir tanesini seçersem o halde 3 kere 3'ten 9'u söylemiş oldum. Artı. Şimdi yukarıdan bir nokta diyor. Zaten adam bu noktayı seçmiş. O halde sen alttaki 3 noktadan 2 noktayı seçeceğim. Burası seçilmiş. O halde ne yapacağız hocam? 3'ün ikilisi diyeceğiz. 3'ün ikilisi 3'tür. 9 artı 3'ten 12 tane üçgen çizebileceğini söylemiş oldum. Evet, kaç üçgen oluşturulur? Arkadaşlar yine noktaları sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane noktadan seçtiğiniz herhangi üçü bir üçgen oluşturur. Yalnız aynı doğru üzerindekiler kesinlikle kesinlikle bir üçgen belirtmeyecek. Bakınız A ile başlayan aşağı doğru gelen dik doğruya bakınız. 1, 2, 3, 4.
Bu 4 noktadan seçtiğiniz herhangi üçü üçgen belirtmez. Veya şuradaki 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane noktadan 3'ü yine üçgen belirtmez. D'yi hem burada aldım hem burada alacak mıyım? Alacağım tabii ki de. Her yerde alırız. Dikkat ediyoruz. Şuradaki yani burası A, K, J, I, H yani 5 tane noktadan yine 3'ü üçgen belirtmeyecektir. O halde sonucumuza ulaşalım. 11'in üçlüsü 11 çarpı 10 çarpı 9 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1'dir. Şuna müsaadesi 3 kaldı. Şuna gitsi 2, 5, 11 kere 5 kere 3 ne olacak? 165 oldu. Eksi 4'ün üçlüsü zaten 4'e eşit. 5'in üçlüsü 5'in ikilisine eşit. 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 1'den nedir burası? 10. Zaten burası da 5'in üçlüsüymüş. 10 dedik.
Evet, cevabı 141 olarak elde ederiz.
İkincisinde bu sefer yarım bir daire vermiş. Bakınız ilk olarak şunu görmeniz lazım. Şuradaki şuranın yani kaç tane nokta var orada? 1, 2, 3, 4, 5. Oradan seçeceğin herhangi üçü üçgen belirtmeyecektir. Yani hocam toplam kaç tane noktamız var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tanesinden 3'ünü seçersen üçgen olacak. Yalnız aynı doğru üzerinde 1, 2, 5 tane noktanın 3'ü yine üçgen belirtmeyecek. O halde buranın çözümü yine 10'un üçlüsü 10 çarpı 9 çarpı 8 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1. Şuna şu gitse 3 kaldı. Şuna şu gitse 4. 3 kere 4 12. 120 oldu. 5'in ikilisine eşiti 5 çarpı 4 2 çarpı 1 yani 10. 120 eksi 10'dan cevabımız 110 oldu. Evet, şekildeki üçgen sayısından bahsetmiş. Arkadaşlar bakınız burada A noktasından doğrular çıkmış. B'den ve C'den doğrular çıkmamış. O halde buradaki referansımız A noktası. Tamam mı? Tek bir noktadan doğruların çıktığı üçgen sayısı sorularını şöyle çözersiniz. Şimdi biz buradaki 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane doğrudan herhangi ikisini seçeceğiz ve bunlara bir taban oluşturacağız. Tabanda da bakınız 1, 2, 3. Bu 3 tane doğrudan herhangi birini seçersem işte ben bir üçgen elde ederim. Nasıl yani hocam? Bakınız buradan iki tanesini seçtiğiniz zaman şu ikisini seçelim. Buna şurayı, şurayı, şurayı seçtiğimizde üçgen oluşturduğumuzu söyleriz. Yani 6 çarpı 5 bölü 2 çarpı 1 çarpı 3'ten şuna şu sadesi 3, 3 kere 3, 9 kere 5'ten demek ki bu şekilde tam 45 tane üçgen olduğunu yorumlamış olacağım. Yandaki soru kalıbında bakınız hem A'dan hem de B'den doğruların çıktığını görüyorum. Bu soruyu da şöyle çözeceğim. Arkadaşlar yine toplam kaç tane doğrum var? Tamam, doğru sayısını hesaplıyorum. Bakınız 1, 2, 3, 4, 5. Şunu saydık. 6. 7. 8. 9. 10. 10 tane doğrudan herhangi üçünü seçersem ne belirecek? Üçgen. Ama bu soru kalıbında A ve B'den doğrular çıkmıştı ya. Buradan seçtiğiniz herhangi 3 tane doğrunun üçgen belirtmeyeceğini söylersiniz. Nasıl yani hocam? A noktasından bakınız 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane doğrunun mesela şu 3 tanesi üçgen belirtir mi? Yani şöyle bir üçgen gördünüz mü? Görmediniz. Veya buradaki 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane doğrudan herhangi üçü üçgen belirtmeyecektir. O yüzden sayıyoruz bak 1, 2, 3, 4, 5. Hocam bu 5 tane doğrudan herhangi üçü üçgen belirtmeyecektir. Veya buradaki 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane doğrudan 3'ü üçgen belirtmeyecektir. Burada en çok karıştırılan yer şuradaki AB kenarıdır. AB kenarını hem arkadaşlar burada alıyoruz hem de burada alıyoruz. Yani 5 ile 6'nın toplamı burayı vermek zorunda değildir. O halde sonucumuza gidelim. Burası 10 çarpı 9 çarpı 8 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1'dir. Şunu şu gitse 3, şunu şu gitse 2. Yani burası ne olmuş? 120 olmuş. Eksi 5'in üçlüsü zaten 5'in ikilisine eşitti. 5 çarpı 4 2 çarpı 1'den 10 oldu. 6'nın üçlüsünü bulalım. 6 çarpı 5 çarpı 4 3 2 1 3 2 1 şuraya götürdü. 20 oldu. 110 çıkardık. Cevabımız 90. Arkadaşlar bu tarzdaki sorularda da mecburen şuradaki noktalardan herhangi iki tanesini seçmem lazım. Haricinde üçgen oluşturamıyorum. Nasıl yani? Buradaki iki tane noktayı seçersem bakınız zaten bunun tepe noktası belli oluyor. Şunları taban kabul etsen mecburen tepe noktası burası oldu. Veya bunu kabul etsen burası oldu. Şunu kabul etsen burası oldu değil mi? Burayı kabul etsek burası oldu. Yani ne yapacağız? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane noktadan herhangi iki tanesini seçtiğimizde bunun zaten tepe noktası belli oluyor. Yani 6'nın ikilisi bize buradaki üçgen sayısını vermiş oluyor. 6 çarpı 5'i 2 çarpı 1'e böldük. 30 bölü 2'den 15 tane üçgen olabileceğini söylemiş olduk. Arkadaşlar bu soru kalıbında da bakınız A noktasına ve D noktasına bir dikkat edelim. A noktasından ve D noktasından doğrular gelmiş. Şimdi D noktasını kapatıyoruz bu soruda. Sadece A noktasını referans alıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane doğru gelmiş. Bu 5 tane doğrudan herhangi iki tanesini seçeceğim. Bir de bunlara taban oluşturabilmek için 1, 2, 3, 4. Buradaki 4 tane doğrudan bir tanesini seçeceğim. Tamam mı? A noktasını referans aldığımızda böyle oldu. Şimdi de A noktasını kapatacağız. D'yi referans alacağız. Bakınız D'den 1, 2, 3, 4 tane doğru gelmiş. Bu 4 doğrudan 2 tanesini seçtim. Buna taban oluşturabilecek. Bakınız 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5 tanesinden de bir tanesini seçersem işte üçgen sayısına ulaşmış olacağım. 5'in ikisi 5 kere 4 22'ye böldüm 10, 4'ün birlisi 4.
4'ün ikisi 4 kere 3 12, 2'ye böldüm 6. 5'in birlisi zaten 5. Şurası 40 yaptı. 6 kere 5'ten burası da 30 oldu. Demek ki toplam 70 tane üçgen olduğunu yorumladık. Evet, şekilde kaç kare vardır? Arkadaşlar burada iki çözüm yönteminden bahsedeceğim. Birinci çözüm yöntemi. Bakınız burada buraların birer birim olduğunu söylemiş. Yani bizim şeklimizde 1 çarpı 1'lik kareler vardır. Peki 2 2'lik kareler de vardır. Şimdi şurası 3, 6, şurası 5. Demek ki en son 5 çarpı 5'lik kareye kadar kareler olduğunu söylemem gerekiyor. 6 çarpı 6'lık yok. Niye burası? 3, 5, 6.'sı olmadığı için. Arkadaşlar bunun dikeyinde ve yatayında kaçar tane olduğunu bulup çarparsanız işte sizin kaça kaçlık kare elde edeceğinizi söylemiş olursunuz. Şimdi 1 çarpı 1'lik. Bakalım bunun dikeyinden bahsediyor. Dikeyi 1, 2, 3, 4, 5. Dikeyinde 5 tane var. Yatayında 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane var. O halde 5 çarpı 6. Demek ki 1 çarpı 1'lik 30 tane karem varmış. Şimdi diğerlerini böyle tek tek bulmaya gerek yok. İpucunu veriyorum sana. Buraya yazdığım 5 ve 6'yı birer azalt. 4, 3, 2, 1. 6 için de aynısını yapıyorum bak. 5, 4, 3, 2. Buradaki 4 ile 5 çarp. Demek ki 2 çarpı 2'lik 20. 4 ile 3 çarp. 3 çarpı 3'lük 12. 2 ile 3 çarp. 4 çarpı 4'lük 6. 5 çarpı 5'lik de tam 2 tane karenin olduğunu söylemiş oldum. Ve bunları topladığında kaç tane karenin olduğunu elde etmiş olursun. 30, 50, 62, 64, 6 daha. Demek ki arkadaşlar bu şekilde toplam 70 tane karenin olduğunu söylemem gerekiyordu. Evet, ikinci çözüm yönteminde de arkadaşlar birden başlayıp L ederek sayıları artıracağım. Bakınız şöyle 1 ile L yazarsınız. 1 ile yazdınız L'yi. Daha sonra 2 ile L yazıyorum. 2 ile L'yi yazdım. Daha sonra 3 ile L yazıyorum. Daha sonra 4 ile L yazdım. Ve arkadaşlar en son 5 kaldı. 5'e 2 yer kalmış. Ve burada yazmış olduğunuz sayıları toplarsanız yine size 70'i vermek zorundadır. Topluyorum. 1, 52, 56, 60, 65, 70. Bakınız yine 70'i bize vermiş oldu. Evet, dikdörtgen sayısı sorularında da şunu yapacağız arkadaşlar. Doğruları öncelikli olarak sayalım. Bakınız 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buradaki 6 tane dik doğrudan herhangi ikisini seçmeniz lazım. Yatayda da 1, 2, 3, 4, 5. Buradaki 5 doğrudan da herhangi ikisini seçerseniz dikdörtgen elde etmiş olursunuz. 6'nın ikilisini bulalım. 6 çarpı 5, 2 çarpı 1, 5'in ikilisi 5 çarpı 4, 2 çarpı 1. Evet, şurası 15, burası da 10, 15 çarpı 10'dan demek ki bu şekilde 150 tane dikdörtgenin olduğunu söylemiş oldum. Evet, bir çember üzerinde noktalar var. Bu noktalar yardımıyla kaç üçgen çizilir? Hemen kaç nokta olduğuna bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane noktanın herhangi üçünü seçerseniz arkadaşlar üçgen belirtirsiniz. Çünkü bunlar aynı doğru üzerinde değil. Mesela sırasıyla BCD'yi alsan Buradan bir üçgen olur mu hocam? Tabii ki de olacaktır. 9'un üçlüsü nedir? 9 çarpı 8 çarpı 7 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1. Sadeleştirme işlemlerine git. Şurası 3, şurası 4, 3, 12. Evet, 84 tane üçgen çizildiğini söylemiş oldum. Dörtgende de arkadaşlar bu sefer 9 tane noktadan herhangi 4'ünü seçersem dörtgen belirecektir. 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. Hemen sadeleştirme işlemlerini yapalım. Şunda şurası zaten 8 yapacak. Şunda şu ise 2 olacak. Evet, 9 kere 7 63, 2 ile çarptığında 126 tane dörtgen olduğunu söyledik. Peki arkadaşlar çokgen diyor. Çokgenden kast ne? Çokgen ne ile başlar? Tabii ki de üçgenle başlar. Üçgen olabilmesi için biz yukarıda bulduk 9'un üçlüsü. Dörtgen olabilmesi için hocam 9'un dörtlüsü. Beşgen olabilmesi için 9'un beşlisi. Çokgen demiş, burası devam edecek. 9 tane nokta var, 9'un dokuzlusu. Evet, buranın toplamı bize çokgen sayısını verecek. Evet, yatay ve dikey doğrular birbirine paraleldir. Paralel kenar sayısı arkadaşlar dikdörtgen sayısıyla aynı şekilde çözülür. Buradaki doğruları sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, 7 tanesinden herhangi 2 tane seçildi. Yatayda da 1, 2, 3, 4 tane var. Bu 4 tanesinden herhangi 2 tanesini seçerseniz paralel kenar sayısına ulaşmış olursunuz. 7'nin ikilisi 7 çarpı 6, 2 çarpı 1 çarpı 4'ün ikilisi 4 çarpı 3, 2 çarpı 1'e gittik. Evet, sadeleştirme işlemleri yapalım. Buradaki şununla şu gitti, 3 kaldı. Bununla bir gitse 2 kaldı. Evet, 7 kere 3 21, 21 ile 2 çarp 42, 42 ile 3 çarp. Demek ki 126 tane paralel kenar olduğunu söylemiş olduk. Bir köşesi A olan paralel kenar sayısından bahsediyor. Arkadaşlar bakınız, bir köşesini buraya sabitlerseniz, evet, sağındaki 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanesinden bir köşesi burada olduğu için bir tane seçeceğiz. 6'nın birlisi dedik. Evet, şimdi bir köşesi burasıysa geriye kalan buradaki 1, 2, 3, 3 tane doğrudan da herhangi bir tanesini seçerseniz işte arkadaşlar paralel kenar sayısına ulaşmış olursunuz. O halde 6'nın birlisi 6, 3'ün birlisi 3, 6 kere 3'ten demek ki bir köşesi A olan tamı tamına 18 tane paralel kenar elde edebilirim. Evet arkadaşlar, bir düzlemdeki n tane doğru maksimum, yani en çok sayıda çakışık olmayacak biçimde n'in ikilisi sayıda kesişecektir. O yüzden 10 tane farklı doğru en çok kaç noktada kesişir dediği için biz 10'un ikilisine ulaşmamız lazım. 10 çarpı 9 bölü 2 çarpı 1'den cevabımız ne olacak? 45. Şunlar sadeleşti. 5 kere 9 45 olacak. Şimdi arkadaşlar 6 farklı çember en fazla kaç noktada kesişir? Şimdi bu sorularda şunu yapmamız gerekiyor. Herhangi iki tane çemberin en fazla çakışık olmayacak biçimde kaç noktada kesişeceklerini elde edin. Kaç tane noktada kesişir? 2 tane. 2 çarpı deyin. Daha sonra n tane çemberden bahsediyorum. Buraya dikkat et. 2 çarpı n'in ikilisi size kaç tane farklı çemberin en fazla kaç noktada kesişeceğini verecektir. Bize 6 tane çember demiş. 2 çarpı 6'nın ikilisi size cevabı verir.
6'nın ikilisi nedir hocam? Bakalım 6 çarpı 5 bölü 2 çarpı 1'dir. Evet, şunlar sadeleştiler. 3 kaldı. 2 kere 3 6 kere 5'ten. Demek ki en fazla 30 noktada kesişeceğini söylemiş oldum. Şimdi üçgen içinde aynı şeyden bahsedeceğiz. Üçgen. Buradaki iki tane üçgeni en fazla kaç noktada kesiştirirsin ona bak. Şimdi iki tane üçgen çiziyorum. Mesela birincisini çizdim. İkincisini nasıl çizersek daha fazla noktada kesiştirebiliriz? Tabii ki de şöyle çizersek. Evet, şimdi sayalım. Kaç noktada kesiştiğine bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O halde yine ben buna 6 çarpı n'in ikilisi dedim. N tane üçgenden bahsettiğimi söyleyeceğim. Hemen cevabımıza ulaşalım. O halde 6 çarpı 6 tane üçgen demiş. 6'nın ikilisi olacak. 6'nın ikilisi neye eşitti? 15'e mi eşitti? 6 çarpı 15'ten o halde 90 noktada kesiştiğini söylerim. Evet, dörtgen için de aynı şeyden bahsedeceğiz arkadaşlar. İki tane dörtgeni en fazla kaç noktada kesiştirebiliriz? Çakışık olmayacak biçimde. Bakınız şöyle çizerseniz buradaki dörtgenin tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 noktada kesiştiğini söylersin. O halde burası da 8 çarpı n'in ikilisi dedik. Kaç tane dörtgenden bahsediyor? 6 tane dörtgen. O halde 8 çarpı 6'nın ikilisi.
Evet, 8 çarpı 15'ten cevabımız 120 oldu.
Sıradaki videomuzda görüşmek üzere.